Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size neden uluslararası ilişkiler okumamalısınız, bununla alakalı bazı şeyler söyleyeceğim. Bölümümü tanıtacağım aynı zamanda sizlere. Şimdi ben uluslararası ilişkiler bölümü okudum. Ezan okunuyor bu arada. Ee, bu bölümü aslında severek tercih etmiştim. Ee, çok fazla alan dersi gördüğümüz için iş imkanının da fazla olacağını düşünmüştüm. Ee, İktisat, muhasebe, hukuk bu tarz dersleri görüyoruz. Ee, ama gel gelelim ki e, saha alanı, yani gerçek iş hayatı böyle olmuyor. Ee, ben bir dönem beş ay kadar falan muhasebecilik yapmıştım. Sonra çağrı merkezinde falan çalıştım. İşte altı ay kadar falan muhasebecilik yaptım. Sonra e, çağrı merkezinde falan çalıştım. E, bunun yanı sıra masa başı işlerinde çalıştığım gibi fabrika gibi yerlerde, garson, fabrika gibi yerlerde çalıştım. Garsonluk falan filan da yaptım. Ee, bir dönem ALES sınavına hazırlandım. Ee, orada da böyle Türkiye'nin en prestijli, en iyi üniversitelerinden birinde değil de işte daha böyle kenarda kalan üniversitelerinden birinden kabul almıştım. Keşke gitseydim, en azından yüksek lisansım biterdi şu ana. Hani belki doktora yoluna girerdim. Ee, ama gitmedim. O zamanlarda iş hayatında çalışmayı tercih ettim. Bugün hala işsizim. Yani bunun bana faydası oldu mu olmadı mı derseniz pek faydası olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Eğer puanınız çok yüksek değilse Boğaziçi, İstanbul Üniversitesi, Ankara Üniversitesi gibi üniversitelerin, prestijli üniversitelerin birinde uluslararası ilişkiler okumayacaksanız bence bu bölümü tercih etmeyin. Çünkü sonrasında kendinizi geliştirmeniz gerçekten zor olacaktır. Ee, yani gerçekten söylüyorum, bunu samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Mesela e, dil öğrenme mevzusu. Ben işte hani iki tane dilim var, hatta üç tane diyebilirim. İngilizce, Arapça ve Almanca. Ee, ama mesela geçenlerde bir mülakata girdim. Tıbbi sekreter aranıyordu. Kadın bana dedi ki hani Arapça konuşabiliyor musun? Hayır, konuşamıyorum. E, iki tane dilim var ama konuşamıyorum. Çünkü hiçbir Arap'la yüz yüze gelip konuşma fırsatım olmadı. Sadece sertifika alabildim. Yani kendinizi geliştirmeniz önemli ama gerçekten kendinizi geliştirebilecek misiniz? Yani mesela Cambly gibi e, bazı pahalı platform, platformlara girip de oralardan İngilizce konuşmayı öğrenebilecek misiniz? Bunlar çok önemli detaylar. Tabii ki sadece Cambly yok. Başka yani siteler de var İngilizce konuşabileceğiniz ama çoğu genelde Hindistan gibi insanlarla iletişim kurabileceğiniz çok da böyle faydalı olmayan siteler oluyor. Benim bildiklerim öyle. Başka sitelerde vardır elbette. Muhasebe alanına gelince orada da genelde maliye, e, bölümü, iktisat bölümü gibi öğrencileri tercih ediyorlar mali müşavirler. E tabi herkes muhasebecilik yapabilir, aynı zamanda yapamayabilir. Muhasebe için biraz matematiksel zeka gerekli. İşte kendini geliştirmeden kastım da bu. Eğer prestijli bir üniversiteye gitmediyseniz, yani Türkiye'de derece yapıp uluslararası ilişkiler bölümünü okumadıysanız sayısalınız da çok iyi olmayacaktır. Mesela benim sayısalım da iyi değil. Ben de mesela on iki on üç net falan yapabiliyorum. Bu benim ne K P S S'de işime yarıyor, ne ALES'te işime yarıyor arkadaşlar. Böyle. Mesela bir yerde işe girmiştim resepsiyonist olarak. Orada da mesela e, İngilizce e, çat pat konuşmuştum arkadaşımın yanında rahat bir şekilde. Ama patronum gelince kem küm ettim falan. Patronum iki haftada beni yolladı falan. Böyle bir anım var aynı zamanda. E, demem o, demem o ki <laughs> konuşamadım. Bence uluslararası ilişkiler okumayın arkadaşlar. Hani yüksek lisans yapabilirsiniz tamam, ama gerçekten doktoraya gidebilecek misiniz? ALES'ten, Y D S'den yüksek puanlar alabilecek misiniz? Bunu düşünün. K P S S zaten çok zor. Çünkü alım sayısı çok az. Ciddi manada. Benim sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Bence okumayın uluslararası ilişkiler bölümünü. Gerçekten çok iyi bir üniversiteye yerleşmediyseniz, Türkiye'de derece yapıp o bölüme gitmediyseniz, şartlarınız, olanaklarınız çok iyi değilse, yurt dışına gidip de dil öğrenmek gibi bir şansınız yoksa falan bu bölümü tercih etmenizi pek fazla önermiyorum. Burada izleyenler olacağını da pek zannetmiyorum ama izleyen birkaç kişi olur da beni gömmeye kalkarsa da canı sağ olsun. Ben hayatın gerçeklerinden bahsediyorum size. Sağlık gibi daha kolay atanılabilen bölümleri tercih edin bence. Orada da anestezi gibi bazı bölümler var. Tabii ki de zor atanıyorlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.